Bismillahirrahmanirrahim. Şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim, Ra. Bu şifre bunlar. Bunlar Mehdi devrinde Hazreti İsa Aleyhisselam zamanında ortaya çıkacak birçok derinliklerini bileceğiz.
İnşallah.
Bir kısmını anlatabiliriz ama daha vakti değil inşallah. Allah alem.
Hazır değiller herhalde insanlar.
Yani evet, biraz daha vakit var inşallah. Bunlar kitabın ayetleridir ve sana Rabbinden indirilen haktır. Kesin doğrudur diyor Allah. Ancak insanların çoğu iman etmezler. Öyle yaratılmış. Yani imtihan olarak insanların çoğu iman etmeyecek ki imanlı ve akıllı olanların değeri bilinsin. Yani herkes imanlı ve herkes akıllı olursa o zaman onlar kaybolurlar. Yani akıllılar aklı zayıf olanların içerisinde değerli oluyor. İmanlılar imanı zayıf olanların içerisinde değerli oluyor. Allah odur ki gökleri dayanak olmaksızın yükseltti. Yani bulutlar normalde aşağı çökmesi lazım.
İnşallah.
Yani havada durmasının bir sebebi yok normalde. Yani Allah bir yerde duman olduğunda mahalleyi boğuyor duman.
Evet.
<laughs> Yani normalde gökyüzünde öyle jilet gibi.
Önünüzü göremiyorsunuz.
Tabii jilet gibi durmaz. Allah odur ki gökleri dayanak olmaksızın yükseltti. Onları görmektesiniz. Sonra arşa istiva etti. Yani her yere e, kontrol altına aldı diyor Allah. E, tabii ezelde alıyor fakat bizim anlamamız için yapılan bir açıklama bu. Ve güneş ile aya boyun eğdirdi. Mesela bak kuzu gibi güneş dönüyor. Şimdi mesela güneş gitti. Değil mi? Mesela sabaha misafir. Hemen bir de bakıyorsun tatlı tatlı çıkıyor. Yavaş yavaş her yeri aydınlatıyor. Ama kuzu gibi hiç muntazam. Ne olay çıkartıyor. Halbuki fokur fokur kaynayan bir ateş yığını. Normalde onun dağılıp patlayıp çok büyük olaylar çıkması lazım. Yani öyle bir ateş topunun bir arada durması, dağılmaması çok büyük bir mucizedir. Ya bir de yani normalde öyle bir şey, sobada bile bir şey dayanan paramparça oluyor, dağılıyor.